Tekrar merhaba. Bu konuyla ilgili son ve son kez konuşacağım. Çünkü hala aynı tarzda yorumlar geliyor. İkinci çektiğim videoda cahil dediğim için birinden bir yorum aldım. Evet, bu bana göre cahillik. Çünkü benim orada cahil dediğim, cehalet dediğim şey şu. Eğitim anlamındaki bir cehalet değil. Videonun içeriğini izlemeden yorum yapıyorsunuz ve yaptığınız yorumlar şu. Ne alaka, düello tekrar olmamalı, saçma sapan yorumlar yapmayın. Videoda ben zaten düello tekrarlanmamalı diyorum. Mesela bak, bu bir örnek. İşte e, Poyraz'la atsaydı zaten atamadı. Videoda ben zaten Poyraz'ın atamadığını ve yanlış atış seçtiğini söylüyorum. İşte bana göre bunları hani e, videoyu izlemeden bu yorumları yazmak evet bir cehalet. Yani burada kastım işte ilkokul, ortaokul, lise eğitim anlamındaki bir cehaletten bahsetmiyorum. Neyse. Şimdi Ekstra'yı izledim. Ee, bir de Panorama'nın bir kısmını izledim. Tabii ki aklın yolu bir. Acun Ilıcalı sanırım anket yapmış. Benim Instagram'ım şu an kapalı olduğu için bilmiyorum ama o programlardan izlediğim kadarıyla yüzde yetmiş beşi Poyraz'ı haklı bulmuş. Dolayısıyla ben bu yüzde yirmi beş kitleye artık cevap vermek istemiyorum. Aklın yolu bir, dediğim gibi masada da Hakan Hatipoğlu, Damla Can, Ekstra masasında Furkan hariç diğer üç kişi Hanzade, İhsan, Semih aynı fikirde. İşte bu da ne oluyor? yüzde yirmi beşe yüzde yetmiş beşi bize bir kere daha göstermiş oluyor masalarda bile. Ankette de gösteriyor, masalarda da gösteriyor. Bu arada panoramanın hepsini izlemedim. Tam da tahmin ettiğim gibi Murat Özarı her zaman olduğu gibi bu işin sadece Volkan'ın planı olduğunu düşünüyor. Yani böyle bir şeyi insanların sonraki beden dilinden nasıl anlayamıyorsun sevgili Murat Özarı demek istiyorum. Furkan Dede ise ısrarla işte Poyraz'ın asla bunu yemeyeceğini e, ya da nasıl olur da yediğini bu minvalde konuşuyor. Hayır, yani hala atlıyorsunuz. Bahsettiğimiz kişi evet akıllı bir adam. Tekrar ediyorum, üçüncü kez tekrara düşüyorum. Bir o kadar da duygusal ve iyi niyetli bir adam. Volkan'dan, yani yaşı büyük, olgun, gerçekten abi dediği bir insandan böyle bir teklif geldiği için buna inandı. Bu teklif atıyorum Batuhan'dan ya da Yusuf'tan gelseydi belki bir düşünebilirdi. Ya da karşı takımdan birinden gelseydi belki bir kafasına soru işareti olabilirdi, evet. Ama teklifi getiren kişinin profiline bir bakın. Kim olsa inanır yani o profile, öyle değil mi? Ha, ispata gelince evet, e, yarış içindeki Volkan'ın o hareketlerinden, aralardaki konuşmalarından zaten böyle bir teklifin belki birebir bu cümlelerle olmayabilir. İnsanlar orada çünkü her şeyi unutabilir. Ama e, içerik olarak böyle bir teklif yapıldığını zaten akıllı bir insan anlar. Doğru gözle izleyen bir insan anlar diye düşünüyorum. Hanzade çok güzel bir soru sordu. Siz Batuhan'ın Volkan'ı umursadığını düşünüyor musunuz? Semih hayır dedi. Furkan dedi yok be abi dedi. Kesinlikle öyle.
Umursuyor mu sizce? Yani Volkan onun için e, ya tamam e, ona abilik yaptı, ağladı, duygusal olarak bir sevmesi ayrı. Fakat Survivor sınırları içerisindeki umursamaktan bahsediyoruz. Eminim Hanzade de onu kastediyor. Ki bakın mavi takım ne oldu? Çatırdadı. Yani Yusuf Ayşe bir ayrıldı, sevgi o bölüm. Dilşah'a karşı da bir e, istenmedikleri bir durum var özellikle Ayşe'nin. Dolayısıyla biz Dilşah'la da Batuhan'ın, Dilşah Batuhan Volkan üçlüsünü göreceğiz ki Dilşah'la Volkan da yakın. Bu şekilde bir üç üç grup olduğunu göreceğiz. Alma da tabii ki burada dışarıda kalacak. Fakat oy kullanırken boşa mı oy atacak yoksa bu iki gruptan biriyle mi oy kullanacak? Bunu göreceğiz. Ben nedense Yusuf Ayşe tarafıyla oy kullanacağını düşünüyorum kaybettikleri zaman. Bakalım izleyip göreceğiz onu da. Bu arada atışlarla da ilgili bir şey söylemek istiyorum. Hani fantazi fantazi kelimesi çok geçti ya. Ben e, özellikle Volkan'la olan atışta ya nasıl olsa Volkan yüzde yüzünü vererek oynamayacak, gitmek istiyor. En azından bu düelloda, Volkan'la çıktığım düelloda şu yapamadığım ya da yapmadığım ya da çok iyi olmadığını düşündüğüm bir atışı seçeyim düşüncesiyle o atışı seçmiş olabilir. Bunu iki videoda da eklemeyi unutmuşum. E, not almıştım fakat telefonumu aldığımı unutmuşum. Arıyorum arıyorum bulamıyorum ya ben bir şey yazmıştım ama diye buydu. Bence o atışı seçmesindeki kafasındaki düşüncenin ben bu olduğuna inanıyorum. Ayrıca Semih Öztürk'e katılıyorum. Bence yarışmacıların düello tecrübesi yaşaması diye bir şey olmaması gerekiyor. Mümkün olduğu kadar düelloya hiç girmeden final dörtlüsüne e, isimlerini yazdırmaları gerekiyor. Çünkü zaten bu insanlar final dörtlüsüne girdiyse normal atışlarda da iyidir, öyle değil mi? Ya tamam düelloda evet birebir aynı kişiyle yarışıyorsun, okey. Ama iyi olan bir insan zaten ilk kez girdiği düelloda da zaten iyi attığı atışlarla atacağı için onlardan birini seçmesine gerek yok. Hepsinde neredeyse iyi olduğu için ben de sonuna kadar düelloya girilmemesi taraftarıyım. Mümkün olduğunca tabii. Mecburi girişlerde yapacak bir şey yok. Son olarak yine Poyraz'la ilgili bir konu olduğu için şunu söylemem lazım. Ekstrada işte Yağmur'la Sema eşleşti ve Meryem'le de Aycan eşleşti ya. Orada güzel bir şey söyledi Semih. Yani Yağmur bir endişe taşımıyor. Yenilirsem ya kaybedersem gibi bir endişesi yok. Dolayısıyla çok daha rahat girecektir diyor. yüzde yüz katılıyorum. İşte Poyraz'da da tam tersi bir endişe oldu. Hakan Hatipoğlu'nda da oldu bu endişe. Bir yandan yeneceğini, yeneceğini düşünüyordu. Evet, çünkü kendisinden daha düşük performanslı biriyle girdi düelloya. Ama bir yandan da Hakan'a yenilmemem lazım psikolojisi vardı. Aynı şeyi işte Volkan'da da yaşadı. İnanın bu etkiliyor. Volkan'da ne psikolojisi vardı? İşte önümüzdeki günlerde izleyeceğimiz Yağmur'da olacak olan psikoloji. Ben de buna katılıyorum. Ya Sema'ya zaten Sema'yı yenersem e, farklı bir iletişim olabilir aramızda. Veya Sema'ya yenilirsem bu beni çok bozmaz. Değil mi? İşte Poyraz'da da bu durum oldu. Bir de lütfen bu gözle izleyin.
Evet, bu konuyla ilgili artık başka bir şey söylemek istemiyorum. Söylediklerimi iyi anlayın, içeriklerimi önce izleyin, sonra yorum yapın. Eleştiriye açık olmasam zaten bu mecrada bir e, günlük gibi videolar çekmem, öyle değil mi? Üstelik yaptığım meslek de, öğretmenlik mesleği de eleştiriye çok açık bir meslek. Gerek öğrencileriniz gerek velileri tarafından. Yani ben farklı fikirlere de çok çok saygısı olan bir insanım ama zaten benim söylediğim bir şeyi nasıl böyle düşünürsünüz, çok saçma dediğiniz zaman olmuyor işte. Dediğim gibi farklı fikirlere sahip olabiliriz. İstediğiniz şekilde yorum yazabilirsiniz saygılı olmak koşuluyla. Siz saygısızca bana yorumlar yazarsanız veya içeriğimi izlemeden yalan yanlış yorumlar yazarsanız benden de aynı şekilde bir cevap alırsınız. Bu kadar basit. Ve dediğim gibi ben de düellonun tekrarlanmaması taraftarıyım. Evet, Poyraz her şeyi gözünü kulağını kapatmalıydı. Bunu hep söylüyorum. Oradaki duygusal manipülasyona gelmemeliydi. Volkan ne derse desin gözünü kulağını kapatıp yüzde yüzünü vererek doğru bir atış seçerek o düelloya çıkmalıydı. Buna zaten ben de yüzde yüz katılıyorum. Bunu artık bir anlayın lütfen. Başka da bir şey söylemek istemiyorum. E, dünkü bölümle de ilgili içerik çekmeyeceğim çünkü bugün çok fazla işim var. Bugünkü bölümü izleyip artık sonraki videoda görüşürüz diyorum. Bay bay.